Merhaba beyler. Bu videomuzda Evolve Stage ikide size yeni bir karakteri tanıtacağım. Karakterimiz Lennox, Assault karakterimiz. Ee, ya ben sevdim karakteri. Baya yani bir üç beş oyun attım bununla. Güzel oldu hepsi. Şöyle bir şey var. Karakter yakından vurmak için yapılmış. Bana öyle geldi sanki. Bayağı yakın lazım. Evet, tabi uzaktan vuran silah da var. Hatta harika bir silah. Ama yani büyük çoğunluk yakına girmeniz lazım. Ya bunun için de iyi bir takım lazım bak. Yani <laughs> az önce bir oyun oynadım mesela. Abi medic geldi. Adam oynayamadı, çıktı. Support geldi, sinirlendi. Ya yani takım güzel olmadığı sürece açıkça söyleyeyim zor bir karakter. İstediğinizi yapamıyorsunuz çünkü. Ama çok güçlü vuruyor. Hatta çok fazla vuruyor. Bayağı fazla vuruyor. Diğer karakterlere göre benim gözümde öyle. Şimdi oyun içinde de size zaten özelliklerini, neleri var neleri yok anlatacağım. Evet, oyun başlıyor. Evet, ooo, Goliath. Sıkıntı işte. Goliath çok büyük sıkıntı. Vay, iki oyun streak yapmış adamlar. İki oyundur kazanıyormuş.
What kind of ship is the Sword? Holodyne C S ninety.
Az önce benim dörttü.
Tough ship.
Tabi dedim ya, bir oyun denedim.
Yeah, it has to be. It only has one spatial corrector.
O çıktı bu çıktı falan.
Flies like a truck.
Çok kötü sattık oyunu.
You're a brave girl.
Neyse.
Wait, you were a pilot?
Şimdi olmayacak böyle bir şey inşallah.
Yep, in the Navy. Wow. Did you ever get to fly a Sundiver?
Hadi bakalım.
Kid, I trained on a Sundiver. And let me tell you something. I flew Hellbats, Strike Eagles, Painkillers.
Dev gibiyiz ya. Süper karakter.
Nothing was as fun as the Sundiver. I don't know why they retired it. Wow. Why'd you stop? Eh, I wasn't very good at it. Oh.
Hadi bakalım. Atla başkan. Ayak izlerini de bulduk hemen. Koş koş koş. Hemen yakalayalım. Evet, şimdi ben size yolda giderken ufak tefek anlatayım. Öncelikle birinci skillimiz şöyle bir şey. Yakındayken mesela şu canavara vuralım. Şöyle vuruyorsunuz. Böyle ışın gibi bir şey. Ya aslında yumruk atıyor ama böyle. Aynen bu kadar. Ha şöyle bir şey var. Ekranın ortasında görüyorsunuz. dört tane yük var. Eğer o dört tane yükü biriktirirseniz, yani her yük atlamasında daha fazla vurmaya başlıyor. E, tabi dördüncü olduktan sonra tabi daha yükselmiyor ama yani dördüncünün damage'i çok fazla. Yani birincisi mesela yüz yirmi ise e, dördüncüsü iki yüz, iki yüz elli. Yanlış hatırlamıyorsam iki yüz elli dokuz falan vuruyor. E tabi bu bayağı iyi bir şey yani. Zaten şimdi göreceksiniz.
Bir saldırı anına girelim. İkinci özelliğini söyleyeyim. İki de makineli tüfeğimiz var. Böyle tarıyorsunuz ta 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 ama ya savaştayken çok iyi abi. Çok da vuruyor. Mermisi de kolay kolay bitmiyor. Ya bu kovalarken çok iyi bir şey. Veya kaçarken de olabilir. Bu arada ben izi kaybettim. Evet, iz buradaymış. Evet, üçüncü özelliğimiz hani ultisi gibi bir şey bu. Üçüncüsü. Bu arada şu köpek, bunu bilmiyorum bileniniz var mıdır? Trapper karakterinin bazı karakterlerin köpeği oluyor böyle. Domuz, köpek adı ne, neyse artık. Canavarı kovalıyor bu. Sizi öldüğünüzde doğduruyor. Bu arada galiba doğum açtılar. Yo. Köpek hala uluyor. Ben onu takip edeyim en iyisi. Nereye bakıyor öyle? Ne oldu lan? Bir garip hareketler yapıyor. Oo, domu açtılar. Tamam, şurada. Ben buradan gideyim de. Wow, wow, wow. Evet, üçü de bu arada hemen göstereceğim. Dördü hemen söyleyeyim ben. Dörde bastığın zaman zırh veriyor. Bu arada bire bassam daha iyi olacak. Evet, bir daha. Nereye kaçtı ya? yüz, bak yüz altmış altı. iki yüz on dört. Stack bitti. üçe basıyorum. Atlıyorum üstüne ve duvara çarpıyorum. Olmadı. Hiç olmadı. Taramalıya devam edelim. Tara tara tara. yirmi yedi yirmi yedi vuruyor. Çok iyi. Çok iyi. Bu arada gizlice hemen uyandırayım şu adamı. Galiba bizim şeyimiz bu. Medik. Oo, bana geliyor. Oo. Kaçma lan. Kaçma lan. Kaçma oğlum. Arkadaşlar size bir açıklama yapayım. Bir tüyo vereyim daha doğrusu. Eğer yeni başlayanlarınız varsa. Goliath'a kesinlikle level atlamasına, evolve olmasına izin vermeyin. üç level, yani iki kere evolve olmuş, yani evolve üç olmuş bir Goliath sizi <laughs> yener arkadaşlar. Büyük büyük ihtimal yener hem de. Bu arada bana çok kötü vuruyor be. Sinirlendirdim galiba. Yani evolve üç olmuş Goliath'tan abi oyun alabilmeniz çok zor. O yüzden evolve olmadan saldırın. Canı da çok fazla yani ölmüyor da. Bir de çok vuruyor abi. Sıkıntı yani. Abi biri beni kaldırsın. Kurt. Daisy. Adamsın bak. Aa. Aa, öldürme benim Daisy'mi. Daisy neredesin? Ya şu köpeğin, domuzun tatlılığına bak. Ay gene geldi. Burada üçe basayım. Ay kaçma ya. Kaçma ya. Hop. Hop. Yetişemedim. Ultiyi attım ama. Oo, canavar yiyip yiyip duruyor. Zırh kasıyor bir de. Neyse zırhı gitti. Arkadaşlar evolve olmasına izin vermememiz lazım.
Gördüğünüz üzere karakter böyle bir şey. Bunda yani oynayınca zaten bir iki kere oynayın alışırsınız. Ama şöyle bir sıkıntısı var. Dediğim gibi yakından saldırmanız gerekiyor. E, yakından saldırmak da çok zor bir şey. Az önce mesela nasıl bana saldırdı? Yani yakındayken sıkıntı. Ama medik falan sizi korursa çok iyi şeyler olur abi. Hop güm. Oo gitti, şuraya gitti. Şuraya gitti. Evet orada. Yakalamalıyız. Neredesiniz takım? Yakın dur. Oo, oo, oo deve var. O biri, biri oraya takıldı. Tuzağa takıldı sanırım. Burada nerede ya? Kaybettik. Ben iz falan göremiyorum. Abi garip. Aha bak garip sesler geliyor dedim. Garip ses değilmiş o bildiğin. Bizim canavar buradaymış. Evo şu an Doom hazır ama şahsen basmak istemiyorum. Şimdi bastılar zaten. Of, menzil mi yetmedi? Niye vurmuyor? Abi çok da zırh kasmış bu ya. Atlayayım mı üzerine? Atlayayım mı? Atlayayım tabi. Wow. Püf. Nereye gitti lan? Hemen bire bastım. Abi dur yerinde. Oh, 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 oh. Bana bırak. Bana vurma. Zırhı da çok gitti. Ha gayret. Ha gayret. O vur. Güm. Harika. Az kaldı. Harika. dört stack yaptım. Kaçamazsın. Kaçıyor lan. Ne demek kaçamaz? Vallahi kaçıyor. Geldi yetiş. Şuradan çıkalım şöyle. Çık çık çık. Çok hızlı gitti. Oo, kim verdi zırh? Eyvallah kaptan. Aha Evolve üç oldu. Sıkıntı. Vur baba vur. Bu arada şunu da söyleyeyim. Belki bileniniz vardır, bilmeyeniniz vardır. Bir e, canavar evolve olurken vurursanız normalden daha fazla vurursunuz. Mesela az önce yirmi yedi vuruyordum. Evolve olurken otuz dokuz otuz dokuz vurdum. Orada kaçıyor ama bırakmamamız lazım. Evet şimdi şunu da söyleyeyim ben. Bir dakika şunu bir... Heh. Şu an mesela Power Relay diye bir yer gözüktü orada. Şu anda canavarın amacı e, o Power Relay yazan yere gidip orayı e, de, patlatması aslında. Oraya elini sokuyor böyle kırıyor falan. Abi tipe bak, bu ne? Çok çirkin. Oy bir de ateş atıyor. Goliath. Vurma bana.
İşlemedi. Abi acil medik lazım. Acil. Abi kaçamıyorum da. Kaçamıyorum. Zıpla. Uç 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 uç. Abi vallahi ne kadar hırs yaptıysa adam kaçamadım. Dediğim gibi arkadaşlar Evolve üç yapmamak lazım. İzin vermemeliyiz. Şu an bana biri kaldır dostum kaldır. Adamsın sen ya. Kaç lan kaç. Nere? Abi bu nedir ya? Ah! Saçmalık. Çok güçlü. Of. Evolve olmuş Goliath kadar gıcık bir şey olamaz ya. Çok vuruyor. Hiç ölmüyor. Şu cam barına bak abi. Daha kalkanını indiremedik. Böyle bir şey olamaz. Bu arada benim daha gelebilmem için bir dakika yirmi saniye var. O kadar süre dayanabilirler mi bilmiyorum. Çok çirkin. Kaç baba kaç. <laughs> Sen de düştün. Daisy nerede? Bizim Daisy'miz nerede Daisy'miz? Domuzcuğumuz. Oba. Monster win. Çok kötü oldu ya. Şu tipe baksana. <laughs> Dediğim gibi arkadaşlar Evolve üç yaptırmayın. Baktınız oluyor. Kapatın abi. Hiç uğraşmayın. Arkadaşlar bu videoda buraya kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Yeni videolarla karşınıza tekrar geleceğiz. Ee, önceki videolarımı da izlerseniz mesela oynayış videosu çekmiştim. Tanıtım videosu. Başka bir karakter daha tanıtmıştım. Bu ikinci videom olacak karakter tanıtım videosunda. Beğendiyseniz, e, izli, beğenirseniz ve abone olursanız çok mutlu olurum. Yorumlarınızı da bekliyorum. E, kalın sağlıcakla. Görüşmek üzere.